She only dance to reggae and calypso. See the killers make racks, it's vital. She only dance to reggae and calypso. But
Yeah, I said I feel invisible. Hold on. It's a hundred niggas in the spot. I walk through 'em. It's eighty.
<laughs> Oğlum ya neyse. on numara giriş değil mi abi? Lucifer şimdi bunu görüp bize bir kafeslemiş. <laughs> Teklif falan etme abi, alırsın. Ben orada değilim. Bugün dün attığım videoya Lucifer yazık lan sana yazmış. Yani abi bu adam ne yaşıyor ben anlamadım. Bu adam ne yaşıyor onu da anlamadım. Abi ben sana kötü bir şey demedim ama sen yine şey yapmışsın. Ben orada unutulan YouTuber'lar diye çekmişim. Bir önceki videomuza ilk yorum atanlara Mehmet Yılbat kardeşimizi koyalım. Size çıkmak istiyorsanız bildirim açıp like atıp bir dakika yazmanız yeterli. Bildirim tümü. Başka bir şey yok. Abi ben orada unutulan YouTuber'lar diye video çektim dün. Yani Lucifer önceden daha popülerdi. Ya şu anda popüler de mesela eski eskisi gibi değil. Ben bunu söylemiştim. Unutulan unutulan YouTuber'lar videosuna koymuştum. O da herhalde şey yapmış bir, o direkt dalga geçme konusunda olduğu için direkt şey yazmış. E, yazık lan sana yazmış. Ya reis benim seninle derdim yok. Bak bir iki tane videosunu izleyip hemen yorumlayalım. Lucifer abimizin. Oo reise bak. Mercedes G altmış beş ha. Yok sana para M K. Abi bu adam deli ya. Baba ne yapıyorsun abi? Abi yazık lan sana ya. Kral. Kral ne yapıyorsun? Aç. <laughs> Lan dalgayı açacak adam.
Altı askerimiz şehit oldu.
Tamam bir reis e, böyle şeyler yapıyor. Altı askerimiz şehit oldu bu arada. Allah rahmet eylesin. Adam ara sıra böyle şeyler yapabiliyor. Ama abi doğru şeyler söylüyorsun ama yan yanlış kişi. Doğru sözler ama yanlış kişi. O, o yani direkt.
Ama kimsenin çıtı çıkmıyor. Kendi kanınızdan fenomenler hapse girdiğinde bayıldınız.
Bu arada o az önceki şeyin kamera arkasında sona koyarım. Gerçekten bayağı eğlendik. Ben Lucifer'ı çok önceden tanıyordum abi ama adam biraz bozdu. İlklerde böyle değildi. Bak ilklerde İngilizce falan video atıyordu. Sonradan böyle şeyler yaptı oğlum. İlkler oğlum, <laughs> oğlum bu ne lan? Bu ne abi? Oğlum şaka mı bu? Lan bu ne bu ne? Abi Lucifer abi ne yapıyorsun? Bu videolar ne? Ben bunları ilk defa gördüm lan. Kral bir de herkese atmış. Bak Kaiser'e de Kaiser'e de yazık lan sana atmış. The Wank diye bir tane biri var. O da böyle videolar çekiyor. Ona da yazık lan sana atmış. Herkese yazık lan sana atıyor böyle. Normal yazmak yerine. Bu, bu adam Doeda'nın C E O'su ya. Helal olsun reis. Yani o izlediğimiz şeyler aslında Lucifer'ın yaptığı. <laughs> Abi baksana lan bu, bu karantinada bir günüm nasıl geçiyor? Kapağa baksana.
Tanrı egoyu yaratıyor ve soruyor, sen kimsin? Ego da diyor ki ben senim.
O videolardan sonra.
Tanrı diyor ki bunu ateşlere atın.
Lucifer.
Aradan yüz binlerce yıl geçiyor. Tekrar çağırıyor. Ey ego, sen kimsin? Ego da
Ey Ego, Ego'ya sesleniyor. Ego be ne oğlum?
diyor ki ben senim. Tanrı da diyor ki bunu aç bırakın. Ego aç kalıyor. Yüz binlerce yıl sonra sürüklene sürüklene geliyor.
Ego aç kalıyor.
Ve Tanrı diyor ki sen kimsin? Ego da diyor ki sen benim. Öyle bir fark işte.
Ben bir şey anlamadım. Bir şey anlayan var mı? Oğlum Lucifer diss atmış. Video yapıyor.
Video mu çekmiş?
Evet. Yok video çekmedi de <laughs> yorum at.
Yazık lan sana mı ya?
<laughs> Evet oğlum.
Video mu çekiyorsun şu an?
Bitsin ara.
Oğlum bana neden kuruluyorsunuz?
Ki biz aynı memleketteniz, aynı topraktanız, aynı kandanız. Ben size diyorum ki siz de yapabilirsiniz. Zengin olun diyorum. Geliştirin kendinizi.
Geldi.
İstediğin adamda bir bozukluk var. Onunla ilgili bir şey çözmen gerekiyor senin. Düşün bunu yani.
Kaan, var mı söylemek istediğin?
Gel abi kafes dövüşüne. Şaka yaptım bu arada. Bu adam harbi benim içimden geçer bence. Yalan yok. Abi vücudu niye? Söylediğin şeyler doğru. Bir de kendini bir değiştirsen. Sen normal insan değilsin zaten. Kendin de öyle diyorsun. Biz normal değiliz diyorsun. Değiştiremiyor abi adam kendine. Beni tek te teke tek de alır mı? Alır. Neyse abi benim yani bu kelimeye fazla bir şey söyleyecek bir şeyim yok. Discord'da falan çok istediniz buna cevap videosu yap, cevap videosu yap, cevap. Ben aslında o şeyi sevdim. Hani böyle böyle yapıyoruz ya abi. O, o, o iyiydi.
Yeter. Abi. Oğlum.
Ben diyorum bak adamın vücudu iyi, şeyi iyi, konuşmaları iyi ama bir de kendini düzeltse kral olur ya. Zaten Lucifer'ın videolarını izliyordum, var diyorum. Ben videoda da kötü bir şey demiyorum ama herhalde unutulan YouTuber'lar diye yazdım ya. Ona biraz sinir oldu. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.